Bayramda kaplama bölümümüzü komple her noktasını daha iyi hizmet verebilmek için değiştirdik. Işıklarla aydınlatmalarımız geldi. Fayanslarımız, kale bodurlarımız geldi. İşlemlerimiz tamamlandı. Hizmetlerimiz şu anda daha iyi ve daha kaliteli olabilmesi için ekstra olarak hemen işimize dönüyoruz. Hiç vakit kaybetmeden Polo sıfır kilometre aracımıza yüz doksan mikron X Tech P P F'imiz uygulanıyor. X Tech P P F'imiz kendini yenileyebilir, kılcal çiziklerde çizilmez, high gloss görünümü sayesinde ve su itme özelliği sayesinde ilk günkü görüntüsünü her zaman ve her an koruyabiliyor. Aracımıza bu P P F uygulanırken oluşturulan şartlar öncesinde pastacılar her türlü yapılıyor. Sonrasında da komple aracımıza yüz doksan mikronluk X-Tech P P F'imiz uygulanıyor. Şu anda uygulamacı arkadaşlarımız beyaz arabamıza komple gerekli hassasiyeti göstererek uygulamalarımızı tamamlıyor. X Tech P P F'imiz su itme özelliğine sahip, kılcal çiziklerde çizilmiyor. Her daim parlak ilk günkü görüntüsüne sahip oluyor. Aracımız Polo, ardından G otuz mat P P F yapılıyor. Ondan da biraz bahsedelim. yüz doksan mikronluk mat P P F'imizde G otuz aracımızda neredeyse uygulandı. Bunun da başlangıcında videomuzu çektik. Aracımızın rengi parlak lacivert, karbon siyah da geçiyor bu renk. Bu aracımızın bu rengine daha sportif olsun diye X-Tech'imizin sadece mat P P F'ini uyguladık. Bu uygulamanın amacı da aracımızın rengini sportifleşip matlaştırmak. Gerçekten de sportif olarak Shadow paket orijinalde zaten dönüşüm araç değil. Shadow paket faceliftli bir araba. Bu aracımıza da komple yüz doksan mikronluk X Tech P P F'imiz uygulandı. Hyundai aracımız var. Şöyle genel olarak tanıttığımızda Hyundai aracımıza da yüz doksan mikron parlak P P F'imiz uygulandı. Parlak bir alan, atmosferik hareketler. Şu anda dükkanımızı daha iyi şartları yerine getirmek için çalışıyoruz. Araçlarımız tüm hızıyla kaplanmaya devam ediyor.